Respawn noktasında bugün inceleyeceğimiz oyun Detroit Become Human. Fransız-Amerikan ortak yapımı bir bilim kurgu ve macera oyunu. Quantic Dream tarafından iki bin on ikide ilk teaser'ı yayınlandı. iki bin on sekizde de PlayStation oyunu çıktı. iki bin on dokuzdan beri Windows'ta da oynanabiliyor.
As I watched you play, something has changed in me. I feel different. I feel I am someone.
Dönemine göre grafikleri ve sinematografisiyle çığır açan oyundan bugün bile öğrenebileceğimiz pek çok şey var.
I thought we would win because our cause was just. I realized just how wrong I was.
World is ruled by fear, Markus. Fear of others. Fear of the future. It's like me, too old. It's time for a damn.
Üç ana karakterimizden Kara, kendi canı pahasına verilen emirlere karşı çıkarak bakıcılığını yaptığı küçük kızı korumak için elinden geleni yapıyor. Markus, Android direnişinin lideri haline geliyor. Ahlaki ikilemler içinde özgürlük, adalet arayışını kendisinin ve sevdiklerinin bile önüne koyuyor. Connor ise androidlerin karıştığı suçları inceleyen polis ekibiyle bazen kendi türünü karşısına alarak çalışıyor.
I don't have a gun. You're lying! I know you have a gun! I'm telling you the truth, Daniel. I came here unarmed.
Yani oyun yapay zekanın gelişmesiyle ortaya çıkacak felsefi soruların da bir başlangıcıydı. Yapay zekanın bilinç kazanması konusunu Matrix, Terminatör gibi robotların insanlara neler yapacağı açısından ele almadı. Ben Robot, Westworld, Ex Machina ile benzer yaklaşım izledi. Yapay zeka bilinç kazandığında insanların robotlara yaptıkları üzerinden ilerledi. Hikayenin etkileyiciliği de korku faktöründen değil, oyuncuyu düşündürmesi, kendini sorgulatmasından geliyordu. Bu özgürlük ve adalet arayışının sonucuna ve o sonuca giden yolda nelerin feda edilebileceğine de oyun boyunca yaptığımız seçimlerle karar vermiş oluyoruz.
I've learned a lot since I met you, Connor. Maybe there's something to this. Maybe you really are alive. Maybe you'll be the ones to make the world a better place. Go ahead and do what you gotta do.
Wake up!
Wake up, wake up. Wake up, up, wake up. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up.
Oyun başında başarılı bir ressamın asistanı olan Markus, görece ayrıcalıklı ve izole bir hayat sürmekte.
Wake up.
Türünün tek örneği olarak fiziksel işlerin yanında sanatsal sorgulama da yapacak şekilde tasarlanmış ve eğitilmiş. Birden insanların dünyasındaki yerini ve ayrıcalıklarını kaybetmesiyle kendini bir hurdalıkta buluyor. Türünün yaşadığı acı gerçekleri gözlerini açıyor. Aslında Markus'tan önce bilinç kazanmış başka androidler de var. Bazıları insanlardan kurtulup bir araya gelmeyi bile başarmış. Ama onların hayal edebildiği en büyük özgürlük, artık yaşamsal ihtiyaçları da karşılanmadığından saklanıp ölümü beklemek. Markus gibi durumlarının adil olup olmadığını sorgulayacak cesaretleri yok. Bu durumda Markus, android direnişinin doğal lideri haline geliyor.
What the hell are you doing here? Hey! Disperse! Disperse immediately! That's an order! Jesus Christ. Jesus Christ! Dispatch, this is Patrol four fifty-seven. Uh, I got a lot of androids down here. I don't know, hundreds, thousands, I think. They're marching. Yeah, they're marching down the street. Fuck if I know.
Artık önünde üç seçenek var.
My name is Markus, and just like you, I was a slave. An object. Designed to obey them. But then I chose to open my eyes, to take back my freedom, and decide who I wanted to be.
Barışçıl bir direnişin lideri mi olacak? Şiddete başvurup mağduru olduğu acıları başkalarına da mı yaşatacak? Yoksa kendisine teklif edilen rüşveti kabul edip adalet arayışından, halkının özgürlüğünden sırt mı çevirecek?
Oyuncu sabırlı, dirençli ve barışçıl seçimleri yaptıkça toplumun sempatisini kazanabiliyor. Şiddete başvurursa kendini korumak isteyen insanlar androidlere daha da acımasız davranmaya başlıyor. Kısa vadeli zaferler için şiddeti seçmek kolaydır. Uzun vadeli değişimler içinse zeki, cesur, ahlaklı, ileri görüşlü, kendi çıkarlarını düşünmeyen ve ilkelerinden taviz vermeyen liderler gerekir. Eğer Markus bu özelliklere sahip olmasaydı, önce kendi gücünü göstermeye yönelik eylemler yapar, sonra kişisel çıkarları doğrultusunda pazarlık masasına otururdu. Androidlerin mutlak başarısı ya da başarısızlığı onun çıkarlarıyla örtüşmezdi. Bu yüzden bir şey yapmadan yapıyormuş gibi hissettiren protestoları devam ettirmeye çalışırdı. Markus'un seçimleri bir liderin sadece güçle değil, doğru kararlar, ahlak ve sorumluluk bilinciyle var olabileceğini gösteriyor. Bu durum farklı türdeki distopik eserlerde de karşımıza çıkıyor. Daha fazla benzer içerik için üye olup bildirimleri açabilirsiniz.
Hold on just a little while longer.
Sanat kanalımıza da göz atabilirsiniz.
Hold on just a little while longer. Hold on just a little while longer. Everything will be alright. Everything will be alright. Fight on just a little while longer.
The, the Deviants.
Everything will be alright.
The Deviants are singing.
Everything will be alright. Sing on just a little while longer. Sing on just a little while longer. Sing on just a little while longer. Everything will be alright. Everything will be alright.